Şerefsizler. Alayınızın tek tek ağzını burnunu kırarım. Ulan var ya bak, 6 ay çorba içersiniz. Sinan! Kaçmayın ulan. Ne bağırıyorsun lan daha? Kafana bile vurmadım. Şerefsiz. Abu! Kaçmayın lan polis! Durun lan! Durun teslim olun, kaçmayın! Ya. Ya kızım aklımı aldın benim ya. Ne bağırıyor sabah sabah ayazda kalmış bekar köy horozları gibi.
Annemle konuştum biraz önce. Dün gece ona evlenme teklif ettiğini söyledi.
Ettim, ne var? Allah! Aa, ulan! Allah ya! Ya kızım bağırmasana kulağımın dibinde ya.
Annemle babam evleniyor. Ben bağırmayayım da kim bağırsın ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım yangın arabası gibi ya, ya Rabbim ben böyle bir şey görmedim ya. Kızım sus!
Hadi. Mutluluk dansı yapacağız. Bak nasıl biliyor musun?
Mutluluk dansı mı? O ne ulan? Hay senin mutluluğunun da. Kızım dur! Abo! Gördün mü işte yatak kırıldı. Yürü! Allah sen cezanı vermeye. Ulan yatağımı da kırdı. Çık dışarıya yürü defol! Deli ya. Cadı ya. Ulan bir tane pazarım var içine ettin ya. Sile! Sile! Bu ne ya? Ulan millet deli hasret ben akıllıya ya. Ne var? Senin var.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.